Aynı yolda yürüyüp aynı duyguları mı yaşamışlar yoksa bu hikayenin iki farklı yüzü mü var?
Öğrencinin kaygıları olduğu gibi velilerin de kaygıları oluyor tabii ki.
Ailenin dışında bir yerde okumak çok daha mantıklı geliyor. Kendimi güçlü gösterme çabasında bulunmadım.
Başaracağına inanıyorum.
Herkese merhaba. YKS sürecimizi anlattığımız bu serimizde karşımızda Duru ve babası Kemal Bey var. Onlara YKS süreciyle ilgili bazı sorular soracağız ama birbirlerinin cevaplarını görmeyecekler. Bakalım aynı yolda yürüyüp aynı duyguları mı yaşamışlar yoksa bu hikayenin iki farklı yüzü mü var? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi siz?
Teşekkürler.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hazırsanız başlıyorum. YKS sürecinde birbirimize hep güçlü görünmeye çalıştık.
Yani güçlüklerimle, zayıflıklarımla beni kabul eden bir babam olduğu için kendimi güçlü gösterme çabasında bulunmadım. Beni her şekilde destekledi.
Ben de kızım bu süreci iyi yönettiği için yani ara sıra dalgalanma yaşasa da sonuçta başaracağına inanıyordum.
Üniversiteyi şehir dışında okumak çok iyi bir karar. Aa, eşleşmediniz.
Bence konfor alanından çıkmak ve kendim tecrübe edinmek, hayat hakkında insanları tanımak, bu konularda bence ailenin dışında bir yerde okumak çok daha mantıklı geliyor konfor alanından çıkma açısından.
Hı hı. Ben de kendi tercihi tabii, şehir dışında da okuyabilir. Sadece onun zorlukları daha fazla olacak. Ankara'da okumanın tabii avantajı olacak tabii. O tabii ki tamamen kendi kararı olacak. Ne karar verirse de ona saygılı duyacağız tabii.
Aramızda zaman zaman sessiz gerginlikler oldu.
Yani hissetmedim. Duygularımı açık ifade eden birisi olduğum için sessiz gerginlikler olmadı. Zorlandığımda da, mutlu olduğumda da bunu hep paylaşabildiğim bir babam olduğu için bu süreçte çok rahattım.
Hı hı. Hı hı. Ben de çok gerginlik yaşamadık ama tabii ki Duru daha ne istediğini bilen bir insan olduğu için, bir öğrenci olduğu için ona o yönden endişe duymadım. Ama tabii bazen şey oluyordu, hani velinin, öğrencinin kaygıları olduğu gibi velilerin de kaygıları oluyor tabii ki. Belki biz daha çok yaşıyoruz onu. Bu süreç bizi daha da bazen çok yıprattığı oluyor. Ama sonuçtan memnunuz tabii ki.
Sınavdan çok onun nasıl hissedeceği beni düşündürdü. Kendimi yalnız hissettiğimde bunu ona belli etmedim.
Hissettim çünkü babam duygusal açıdan bana her zaman arkamda olduğu için bu süreçte kendi duygularımı saklama ihtiyacı hissetmedim.
Burada ben de tabii ki yatılı kaldığı için 7 günü, 7 günün 6 günü ayrı kalıyordum. Bir özlem oluyordu ama bunu hissettirmemeye çalışıyorduk. Çünkü bir yoğun bir süreçten geçiyordu. Bu konuda da destek olmaya çalıştım.
YKS süreci bizi daha çok yakınlaştırdı.
Burada en önemli şey en zor anda, en sıkıntılı olduğunuz zaman da yanınızda birisinin olması. Aile zaten onu gerektiriyor. Bu süreçte tabii zor bir süreçten geçtiği için bu konuda daha çok yakınlaşma oldu tabii ki.
12 yıldır bir yükselen velisi ve bir YKS velisi olarak diğer velilerimize tavsiye etmek istediğiniz bir şey var mı?
Yükselen Koleji'nde 12 sene boyunca kızım okudu. Hem eğitim kadrosu hem de ortamı, konumu itibariyle çok memnun kaldık. Özellikle yatılı kısmında, üniversite hazırlık sınıfında bayağı bir etkisi oldu ve yararını gördük. Yükselen ailesine çok teşekkür ederim.
Duru, senin eklemek istediğin bir şeyler var mı? Bu yıl ayrılıyoruz.
12 yıllık yükselen hayatım boyunca akademik anlamda, özellikle de manevi anlamda yanımda olan tüm öğretmenlerime büyük teşekkürlerimi sunarım. İyi ki yükselenliyim.
Birbirimize sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Tatlıydı.
Seni çok seviyorum.